Yumuşamak yok, canına okuyacağız moral.
Kızımı nasıl yaktıysa öylece temizlesin bu işi.
Allah'a şükür artık ihtiyacımız yok.
Ağzınıza geleni söyleyin.
Gene de dikkatli olun.
Sus be pısırık!
Ne? Boşanmak mı?
Kızımız bu adamla yaşamak istemiyor.
Bana bakın, bu izdivacı ben istedim. Benim dediğim olacak.
Artık olmayacak.
Yani kızı boşatalım, öyle mi?
Evet, öyle.
Evet, öyle. Bana bakın, kızı kocasından ayırırsanız sizi kedi yavrusu gibi tutar atarım. Aç kalırsınız, aç!
Geçti o günler amca bey!
Sana ihtiyacımız yok artık.
Evini de paranı da al, başına çal.
Başına çal!
O salak damadını al da turşusunu kur.
Ne?
Yürüyün.
İşte bu kadar!
Alfa! Alfa! İlacımı getir!
Hayrola damat, pek dalmışsın.
Bırak be kardeşim, işi tam pişirmişken önümüze endek çıktı. Kız evliymiş.
Ha? <laughs> Desene milyoncuklar uçtu.
Ben de o göz var mı? Kocası andavallının teki, boşatacağım. Kız bana fit.
Ya boşamazsa?
Bana yardım edersen herifi boşamaya razı ederiz.
Yardım ne demek, emretsen ya!
Bey amca, beni buradan almayacak.
Olmaz evlat, yerin bura diye ki evin var senin.
Abdi abi! Abdi abi! Abdi abi! Abdi abi!
Abdi abi! Abi gidiyor musun?
Gidiyorum çocuklar.
Ama biz seni çok sevmiştik. Ayrılmak istemiyoruz senden.
Niye ayrılalım? Sık sık gelirim.
Her zaman bekliyoruz.
Yürü evlat, gidiyoruz.
Beni unutmayın sakın.
Sen de bizi unutma Abdi abi. Yine gel Abdi abi.
Gene gel Abdi abi.
Olur.
Güle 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 Abdi abi. Güle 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 güle. Gene gel.
Ne haber evlat?
Çalışıyoruz bey.
Hadi değiştir şu üstündekileri de gel benimle. Fabrikada katipliğe başlatacağım seni.
Yok bey, bu iş daha iyi.
Peki, bunu sonra konuşuruz.
Günaydın.
Hoş geldin. Amcanız şimdi gitti.
Daha iyi. Seninle görüşmeye geldim ben.
Benimle mi?
Evet. Önce özür dilerim senden. Affet beni.
Böyle söyleme. Sen bana bir şey yapmadın ki.
Yaptım. Seni aldattım.
Öyle mi?
Ailem zor durumdaydı. Onlar için fedakarlık yapmam lazımdı. Yani seninle kendi arzumla evlenmedim.
İstemedin öyle mi?
Beni isteyen adamla evlenmezsem evdekiler gene zora düşecekler. Anlıyorsun değil mi? Gel, inat etme. Boşanmaya razı ol, kırma beni. Çok rica ediyorum.
Seni nasıl kırarım? Ne dilersen onu yaparım. Hem madem ki gönlüm bir başkasında,
Hayır, o adamda gönlüm yok. Affet beni ne olur. Razı oldun değil mi?
üzülme. Canın sağ olsun. Mutlu olursun inşallah. Beni öptü. <laughs>